Merhaba, ben Aslı Yalçın. Bayraklı Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü tarafından düzenlenen sanat kurslarında Orff derslerinde birlikte olacağız. Size öncelikle Orff yaklaşımından söz etmek istiyorum. Alman besteci Carl Orff tarafından geliştirilen bu yaklaşımla herkes müzik yapabilir. Tüm dünyada eğitimde kullanılan bu yaklaşım son yıllarda ülkemizde de yaygınlaşmıştır. Bu yaklaşımda perküsyon kullanımı sıklıkla karşımıza çıkar. Bugün size hepimizin evinde rahatlıkla bulabileceği bardak perküsyonundan söz edeceğim. Bize gereken bir adet plastik ya da karton bardak. O zaman hepimiz malzemelerimizi hazırlayalım ve başlayalım. Öncelikle size çalacağımız ritmi göstereceğim. Şimdi bunu yavaş yavaş bölüm bölüm göstereceğim. Ritmi ikiye bölüyorum. İlk bölümü bir, iki, üç kısmı. İkinci bölümü ise bir, iki, üç. Şimdi ilk kısmı gösteriyorum. Öncelikle ellerimiz yerde. Sağ, sol. bir, iki. bir, iki. bir, iki, üç. Sağ, sol, alkış. Sağ, sol, alkış. Sonra ikinci bölüme geçelim. Bardağı tuttum. Kaldırırken elimi yere vuruyorum. Bunu eş zamanlı yapıyorum. Yapalım. Tuttum, kaldırıp elimi koydum. Bir daha yapalım. Tut, kaldır ve koy. Tuttum, kaldırıp koydum. Elim yukarıda başlıyorum. Bir elim yukarıda, diğer elim bardağı tutuyor. Bardak kalkarken elim iniyor. Sonra bardağı indiriyorum. İkinci bölüm de buydu. Yani ne yapmış olduk? İlk bölümle başlayalım. bir, iki, üç. Bardağı tuttum. Kaldırırken elimi koydum ve bardağı koydum. Bardağı kaldırdığım noktada uzun bir ritim yapıyorum. Yani şöyle. bir, iki, üç, dört, beş, altı. beşi kaldırırken uzun tutuyorum ve sonrasında indiriyorum. Şimdi hazırsanız ritmimizi en başından sonuna kadar çalışalım. Ama öncelikle çok yavaş çalışacağız arkadaşlar. Çünkü enstrümana her zaman öncelikle çok yavaş çalışılır. Başlıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Şimdi biraz daha hızlanalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı. bir, iki, üç, dört, beş. Bir daha.
Şimdi hazırsanız hızlanalım. bir, iki, üç, dört, beş. Biraz daha hızlanalım mı? En son geleceğimiz nokta da bu olsun. Şimdi ikinci ritmimize geçelim. İkinci ritmimiz dünyada da Cup Song olarak bilinen şarkının ritmi. Biraz daha zor ilk ritmimize göre ama yavaş yavaş çalışacağız, yine yapacağız. Hiç sorun yok. Öncelikle arkadaşlar bu sefer alkışla başlıyoruz. bir, iki. Bir daha yapalım. bir, iki. Sonra ilk ritimdeki gibi yine masaya ellerimizi vuracağız ama bu kez üç kere. Ta, ta, ta. Bir daha yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. Bir daha yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. Son bir kez daha yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi bir tane daha alkışım var. Alkış yaptım. Bardağımızı tuttum ve koydum. Yapalım buraya kadar. bir, iki, üç, dört, beş. Alkış, tut, koy. Buraya kadar bu ritmin ilk kısmını görmüş olduk. Bir daha yapalım. bir, iki, üç, dört, beş. Tuttum, koydum. İkinci kısma geçiyorum. İkinci kısımda yine bir tane alkışla başlıyorum. Alkış yaptım. Bardağımı bu sefer buradan değil, buradan tutacağım. Çünkü kaldırmam lazım. Nasıl yaptım? Normalde bardağı böyle tutarız. Elimi diğer tarafına geçiriyorum ve kaldırıyorum. Alkış, tuttum, kaldırdım ve bardağın açık olan kısmını elime kapatıyorum. Buradan bir ses çıkacak. Bir daha yapalım. bir, iki, üç. Şimdi bardak elimde kaldı. Bunun dibini masaya vuruyorum. Vurdum. Sonra bardağı diğer elime aldım. Buraya kadar yapalım. İkinci kısımdan başlıyorum. Alkış, tuttum, elime vurdum. Yere vurdum. Şimdi bardağı diğer elime aldım. Elimi masaya vurdum ve bardağı kapattım. İkinci kısmı tekrar yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi harekette bitiyor ritmimiz. Bir daha yapalım arkadaşlar ikinci kısmı. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir daha yapalım.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şimdi ilk baştaki ritimle buradaki ritmi birleştirelim. İki defa alkışım vardı. bir, iki, üç, dört, beş. Tut, koy. İkinci kısım bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir daha. iki, üç, dört, beş. Tuttum, koydum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir daha yapalım. bir, iki. Tut, koy. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bu ritmin hızlı halini yapayım bir de arkadaşlar. Bu ritimle birçok parçayı çalışabiliriz aslında. İlk dersimiz bu kadar arkadaşlar. İkinci dersimizde görüşeceğiz.